Selam, merhaba. Kafamda Deli Sorular, Olağan Şeyler bölümüne hoş geldin. Bu bölümde başlıkta gördüğün gibi müzik dinleme adabını konuşacağız. Her şeyin adabı olduğu gibi mesela rakı içmenin de bir adabı vardır derler ya. İşte rakı içmeyenler de kusura bakmasın. Müziğin de bir adabı vardır. Güzel müzik vardır, kötü müzik vardır. Ama bunu tarz olarak bahsetmiyorum. Dinlediğiniz kaynak bakımından söylüyorum. Nasıl anlarız bunu? Mesela benim dinlediğim kaynaklarla normal insanların dinledikleri kaynakları size yansıtmak gerekirse işte böyle beş liralık kulaklıklar vardır veyahut da çekmeceden bulursunuz. İşte on yıllıktır. Benim arada çıkıyor falan böyle. Takıyorum. Abi arkadan bir ses geliyor yani sadece. Ben bir de bunu yıllarca dinlemiştim ya. Diyorum ki lan ya benim kulağım sağırdı eskiden ya da gerçekten şey oldu böyle upgrade geldi kulaklarıma. Öyle bir fark var. Ne yazık ki çoğu insan böyle çevremdeki insanların dinledikleri şeyi ben çok meraklıyımdır, böyle dinlerim. Ne, aa neyden dinliyorsun falan diye. Takarım böyle başka kulaklıkları dinlemeyi çok seviyorum. Abi yani bir şey de diyemiyorum ama gerçekten çok berbat ya. <laughs> Ya bunun en büyük sebebi güzel müzik dinleyebileceğimiz aletlerin günümüz kurları sağ olsun inanılmaz derecede pahalı olması. Şeyden bahsetmiyorum bu arada. İşte bu Apple'ın çıkardığı kulaklıklar var. Tamam teneke demeyeyim ama yani güzel kulaklık. Ama o verdiğiniz paranın kalitesinde size müzik vermiyor. Zaten onlar da onu söylemiyor. Apple genelde müzikten ziyade telefon görüşmesi konusunda daha çok övünen bir firma. O konuda da gerçekten başarılı. E yani insanlar da haklı. Adam mesela şimdi bir de bu müzik dinleme yeteneği değil de alışkanlığı vardır. Şimdi kulak kol gibi aynı. Yani kol kasını ne kadar çalıştırırsanız o kadar iyi olursa kulak kasları da öyledir yani. Kas demeyelim de kulak yapısı diyelim. Güzel müziği dinlerse onu anlamaya çalışır ve kavrayabilir. İşte adam gidiyor iki bin liralık kulaklığı takıyor. Bir de iki yüz liralık kulaklığı takıyor. Lan diyor ki bu aynı. Ne farkı var? Altında bir de şey var aslında, farkı var ama sen gidip de iki kulaklığı da Spotify'da dinlersen Spotify'ın verdiği zaten müzik iki yüz liralık. <laughs> Biraz saçma oldu böyle, kuru yemiş gibi oldu iki yüz liralık. <laughs> yirmi liralık versene baba falan.
Ya anlatabiliyor muyum? Ya verdiğin kaynak belli. Abi sen su içiyorsun. Su içerken diyorsun ki ben bundan viski tadı alayım. Olmaz abi, sen su içiyorsun yani. O yüzden ilk önce dinlediğiniz kaynağı kaliteli yapmanız gerek. Bunu nasıl yaparsınız? Müzik kaynağı kalitesi çok önemli. İşte Spotify gibi uygulamalar hem internetinizden az yemesi için hem de server maliyetini düşürmek için M P üç formatlıdır. Genelde de şey der işte, premium alırsanız bir tık daha kaliteli olur. Yani M P üçün bir, bir tık daha kalitelisi işte. Yerse işte reklam maliyetleri falan. Ya gerçekten de bu arada dinlenir. Yani çok böyle kulağa batmaz falan filan. Ya ben de kullanıyorum Spotify. O ayrı bir şey ama a-, kulağınızda iki bin liralık bir cihaz varsa gidip de yani ihanet etmeyin. Kulaklığı <laughs> gidip satın yani. Öyle, öyle bir şey diyeyim. Hem size yazık hem de ona yazık. <laughs> Ya komiğime gitti böyle kulaklık canlanıyor. Birader takma beni şuna falan diye falan. İşte öyle. O yüzden size bir önerim olacak. Güzel müzik dinlemenin bazı sırları var. Bunu nasıl yaparsınız? Arkadaşımın önerdiği bir manuel bir sistem var. Bedavaya ulaşabileceğiniz. Daha geçen iki gün oldu. E, bu arada Behiç dinliyorsan selamlar. O da benim gibi bir hastadır böyle yani. Adamın müzik kulağı falan. Ve müzik zevki inanılmazdır yani. Hasta derecede. Saygılar, sevgiler diliyorum buradan. Dinlersen eğer. <laughs> flac nokta h d yirmi dört bit nokta com. İşte burada son kalite müzikler bulabileceğiniz bir site. Ama indirmesi biraz zor olacak çünkü kaliteli müziğin zor olan bir yanı var. Ne olabilir? Çok gigabaytlı. Yani çok alan kaplıyor. Bir albüm indirmeye kalksanız bir buçuk gigabayt. Yani bunu nereye sokacaksın? Telefona atsan atamazsın. Walkman'e atsan atamazsın. Walkman var mesela bende bir tane Sony A kırk beş. Abi S D kart almadım. on altı gigabayt hafızası var. Yani ben gidip de bir FLAC albüm atmaya çalışsam iki gigabayt desen ortalama. E, kaç tane olacak? Yani atıyorum bu arada mecburen. Siliyorum, bir şeyler uğraştırıyor. O yüzden benim kullandığım bir uygulama var. Bunun adı Tidal. Bu ara meşhur da oldu. Son birkaç aydır insanlar bazı kampanyalar yüzünden Tidal'ı kullanmaya başladı. Çünkü çok ucuz fiyatlarla sat, üyelik satmaya başladılar.
Tidal'ı anlatmak gerekirse şu an önümde bilgisayardan açıyorum. Akış kalitesi diye bir şey var. Bu akış kalitesi dediğimiz aslında müzik kalitesi. Bakıyorum normal. Normal müzik kalitesi aslında Spotify'dan dinlediğiniz kalite. Bunun bir tık üstü var. Ay konuşamıyorum nedense. Yüksek. İşte M P üçün bir tık yükseği falan. Asıl olan Hi-Fi. Kayıpsız C D kalitesi. Teknoloji artınca müzik kalitemiz arttı gibi düşünüyoruz ama tam tersi. İnsanlar da haklı bu arada. Çünkü teknoloji yıllar geçiyor. Böyle izlediğin filmler daha H D. Oynadığın oyunların grafikleri daha yüksek. Lan diyorsun ki e, dinlediğimiz müzikler de güzelleşiyor. Doğru. Mantık olarak öyle. Zaten yapılan, kayıt edilen müzikler gerçekten kalitelileşiyor. Ama internet platformları hem internetten kurtarmak için, işte üyelerini üzmemek için hem de maliyet olarak bu kaydedilen müziklerin alt seslerini, işte herkesin duyamayacağı sesleri, işte altta böyle bir ne derler, bir davul sesi olur. Onları böyle siliyorlar. Bir M P üç formatı vardır, otomatiktir o. Belli bir sesin altındaki sesleri yok ediyorlar. O da ortalama işte bir M P üç beş megabit falan oluyor. beş megabayt. Megabit nereden çıktı? altı yedi megabayt megabayttır. <laughs> Ay konuşamadım ben. Sorry. İşte bu insanların genel tercih ettiği bir kalite. Bunun bir tık üstü, yani kayıpsız C D kalitesi, hi-fi ya da master dediğim şeyler kaç megabayt olabilir sizce? En kötü altmış beş yetmiş megabayt. Yani bir yerde altı yedi megabayt, bir yerde yetmiş megabayt. Nereden baksanız on katı. On diyorsun ki e dinliyorum aynı müzik. Şimdi bu eğit, yani kulağa alışmamış bir insan için diyorsun ki lan nerede fark var? Güzel bir kulaklık taktığınızda gerçekten anlaşılıyor. Kulağa verdiği o ulan diyorsun ki ben bu davulu daha önce duymadım ya da bu bası daha önce duymadım. Ha bu ne kadar umrunuzda tartışılır. Ama zehiri bir kere aldınız mı? O güzel müziğin tadına böyle güzel bir şarap gibidir, böyle damağınızda dolaşır ya. Müzik de öyle. Kulağınızın içinde böyle dans eder. Güzel müziğe bir kere alışırsanız onu asla bırakmazsınız. Ve benim gibi amele gibi <laughs> daha güzel, daha da kaliteli yapmaya çalışırsınız. Başka önerilerim var mı? İşte neyi söyledim? İnternetten indirebilirsiniz. Tidal kullanabilirsiniz. Ve güzel bir kulaklık ya da hoparlör almalısınız. Ama en güzel verimi almak için ve uygun maliyette tabii. Çok Güzel paralara hayvan gibi hoparlör sistemi döşeyebilir. Evinizi konser salonuna çevirebilirsiniz. O ayrı ama işte yedi yüz sekiz yüz lira bandında kablolu. Çünkü Bluetooth her zaman tam teknoloji, Bluetooth teknolojisi gelişiyor. beş nokta bir, beş nokta iki Bluetooth teknolojileri gelmesine rağmen hala kablolu kalitesinde aktarım yapamıyorlar. O yüzden size önerebileceğim bazı markalar var. Audio Technica ya da Sennheiser ya da Sony'nin A K G serisi var. Sonradan satın aldı. Ya bunlar biraz daha böyle servis konusunda başarılı olan firmalar. Özellikle Sennheiser. bin iki yüz bin üç yüz liraya zaten zirve kulaklığınızı alırsınız. Bu ne derler? Referans kulaklık diye tabir etsek doğru olur. Yani müzik neyse onu veriyor. İşte kendinden ne tizini yükseltiyor ne basını yükseltiyor. Orijinal neyse onu veriyor. Hiçbir şey, güzel olan hiçbir şey kolay değil. Eğer ben güzel müzik dinlemek istiyorsam, çünkü insanlar gidiyor o Apple tenekelerine, işte Beats, Solo, Studio gibi şeylere iki bin liralar verip gerçekten vasat diye dediğimiz müzikler dinliyor. Onu da nasıl kapatıyorlar? Gerek şekil olsun, gerek markalaşma olsun ya da bas müzik olsun. Çünkü toplumda böyle bir anlayış var. Kulaklık ne kadar böyle gümbür gümbür bas verirse o kadar kaliteli. Yani bunu söyleyen bilmiyorum. <laughs> Ya onlar çok akıllı ya da ben çok aptalım. Adam hem kulak sağlığından oluyor hem de yani kandırılıyor açıkçası. Apple zaten açıklamıyor kulaklığın ne kadar değeri olduğunu falan filan. Bir de o değere gelmek lazım. Şimdi insanlar gidiyor çakma kulaklıklar alıyor işte. Apple'ın böyle Bluetooth kulaklıkları falan. Tamam abicim elli liraya iki yüz liraya alıyorsun da ya senin de bir kulak sağlığın var ya. Şimdi içinden ne o ne yediği belirsiz bir batarya. İşte gıcırtılı bir ses. Olan bir kulaklık. Ne bileyim. Sen genel böyle hayat kalitesini düşürüyor. Yani güzel bir kulaklık hayatınızı güzelleştirebilir siz istemeden. Tabii güzel bir müzik dinliyorsanız. Yani on milyarlık bir kulaklık takıp Azer Bülbül de dinlerseniz <laughs> hayatınız ne kadar kaliteli olur bilmiyorum. Çünkü müzik kalitesinden bağımsız kayıt kalitesi de önemli. <laughs> Yani fazla da bir şey demek istemiyorum. Çok detayda. Bu kaydı biraz zor verdim çünkü çok ilgi alanım olan bir konu. O kadar çok söyleyecek şeyim var ki detaya inmeli falan işte. Hoparlör nasıl alınmalı? Ben de mesela Audioengine'in ikili bir referans hoparlörü var. İnanılmaz mem- memnunum yani. Bildiğin evin demirbaşı olur. Ben yirmi yıl sonra evlensem bile bu hoparlör bence çalışır ve götürürüm. Evlendiğim eve götürürüm. Öyle bir hoparlör.
İşte referans monitörün de mantığı aynı. Müzik neyse onu veriyor. En tavsiye ettiğim monitör şekli. Genel olarak öyle. Ama müzik kalitesi ne bakış şöyle. En zayıf hattın kadar iyisin. Sen tamam hoparlörün güzel ama Spotify'dan dinliyorsun. Çöp. Ya da güzel bir kulaklığın var. Kablosuna bir şey oldu. yirmi lira, yirmi liralık üç buçukluk jack taktın. Çöp. Ya da Tidal'ın var. yirmi liralık konuşamıyorum. yirmi liralık kulaklıktan dinliyorsun. Gene çöp. Yani hepsinin eşit mesafede aynı kalitede olması gerekiyor. Diyeceklerim bu kadar. Umarım yararlı bir podcast bölümü olmuştur. İlk kez <laughs> vatana millete faydalı bir podcast yapmış olabilirim. Çünkü genelde boş yapıyorum. Ama bu gerçekten ilgi alanım. Daha çok böyle şeyler yapmak isterim. İşte müzik zevkleri ol- açısından müzik dinlemeye inanılmaz bağımlı bir insanım yani. beş dakika dışarı çıkayım gene müzik dinlerim. Evde canım sıkılır müzik dinlerim. İşte Spotify linkimi vereyim mi bilmiyorum ama Mertcan Taşyurt yazarsanız çıkar herhalde. O kadar saçma çalma listelerim var ki işte her şeyden falan böyle. Bir gün türk-, türkü dinliyorum, bir gün pop dinliyorum, caz dinliyorum, blues dinliyorum. Bazen K-pop bile dinliyorum. <laughs> Çok değişik bir şey ama hoşuma gidiyor. Zaten bir önceki bölümlerde şey yapmıştım. Arabesk benim üzümlü kekim. Orada da bir info vermiştim. Arabeske, acılı müziklere bayılıyorum ama mutlu bir insanım. Zevk alıyorum. Biraz insana şey geliyor, sadist geliyor böyle. Lan tam mutlusun da acıdan mı besleniyorsun? Hayırdır ya. Gibi gibi. Bu arada Azer Bülbül dinleyen arkadaşlardan özür diliyorum. Kötü bir şey söylemedim demin bu kalite olarak. Yoksa ben de Azer dinlerim. Yani eğer başka sorularınız varsa bana özel olarak sorabilirsiniz. İşte sosyal medyadan, Mertcan Taşyurt'tan, Instagram'ımdan ya da manyak sorularım var nokta com'dan ya da YouTube'a bölümler atmaya başladım. Oradan yorum olarak atabilirsiniz. Ama söz veremiyorum, bakmıyorum genelde. Zar zor bakıyorum. O yüzden bana özelden, e, ulaşırsanız çok güzel olur. Ve seve seve yardımcı olurum. İşte girmediğim bir sürü konu var. İşte kulaklık amfileri olsun, D A C'lar olsun. Ben onları da kullanıyorum. Onlara fazla detay girmek istemedim çünkü fazla teknik şeyler insanı sıkıyor.
Ve kimsenin de açıkçası yani beni dinleyen insanların gidip kulaklık amfisi alacağını düşünmüyorum. Zaten çok merakı olan insanlar araştırıyor, buluyor. Ya da öyle insanlar varsa, gerçekten merak ediyorsa bana gerçekten ulaşabilirler. Seve seve yardımcı olurum. Zaten şu hayatta en büyük zevk aldığım şeylerden teknoloji ve müziktir. Teknolojiye inanılmaz bağımlıyımdır. Öpüyorum sizi. Seviliyorsunuz. Kullandığım ekipmanları da yazar mıyım? Biraz hava atmak gibi olmasın ama büyük ihtimal yazmam. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. See you later.